Merhaba canım izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Maalesef ben pek iyi değilim. Ama siz iyi olun. Belki bu videoyu yapmak da benim de daha iyi olmamı sağlar ha? Bu videoda Netflix'in Aralık iki bin yirmide yayınladığı Alice in Borderland hakkında konuşacağım. Eğer bu diziyi izlemediyseniz çok kaliteli bir dizi ve hemen izlemenizi tavsiye ederim. Bu video dizi ile alakalı çok fazla spoiler içerecek. O yüzden spoiler alarmını veriyorum. Haberiniz olsun. Alice in Borderland dizisini izledikten sonra videoya gelebilirsiniz. Ayrıca bu benim ilk bir nevi analiz videom olacak. Hadi başlayalım. Alice in Borderland dizisi Haro Aso tarafından yaratılmış aynı isimli Japon mangasının live action'ı. Manganın aynı zamanda iki bin on dört yapımı bir animesi var. Anime severler ve manga severler bilir ki genellikle live action'lar rezalet olur. Yani gerçekten çok korkunç olur. Ama bu yapımın live action'ı gerçekten çok kaliteli, hatta animesinden bile daha iyi. Gördüğüm animesinden daha iyi olan ilk live action açıkçası. Bu videoda Alice in Borderland karakterlerinin Alice Harikalar Diyarında karakterlerinden hangisinden ilham alındıklarını ve Alice Harikalar Diyarında'nın hikayesinin Alice in Borderland'in hikayesini nasıl etkilediğini konuşacağız. Bu arada az sonra söyleyeceklerimin hiçbir resmi bir açıklama değil. Başka hayranlarım ve benim de kafama yatan şeyler. Ana karakterimize başlayalım. Arisu. Arisu Japonların Alice ismini telaffuz ediş şekli aslında. Japonlar L harfini daha çok R gibi okuyorlar. Ve kendilerinin dillerinden gelen sondan ekleri ekleyince Alice ismi Arisu'ya dönüşüyor. Bu arada Japonların L harfini R gibi okumalarını örnek isterseniz Death Note'da L adlı karakterin isminin L değil de Eru olarak telaffuz edilmesini örnek olarak verebiliriz. Arisu ve Alice'in Tim Burton versiyonu olanın birçok ortak noktası var. İkisi de kendi zamanı tarafından yetişkin olması beklenen ama bunu reddeden karakterler. Arisu için bu üniversiteden mezun olup bir iş bulmak ki kendisi üniversiteyi bırakmış. Alice içinse bu babasının arkadaşının oğluyla evlenmek. Alice de evlilik teklifinin ortasında kaçıp gitmişti. İkisinin de bu yetişkinlik kalıbını yerine getirmiş kendisinden büyük bir kardeşi var. Ve bu kardeş evde hayatta olan ebeveyn tarafından çokça takdir görüyor. Kendileri sürekli eleştirilirken. Aynı zamanda Arisu'nun arkadaşları tarafından döndürülerek Borderland'e girmesi, Alice'ın tavşan deliğinden düşerek Harikalar Diyarı'na girmesine çok benziyor. Ayrıca bütün olaylar bu ikisinin bu dünyalara giriş yapmasından sonra başlıyor. Arisu aynı zamanda ana karakteri olduğu için bu kadar çok benzerliklerin yanı sıra onun Alice olduğundan emin olabiliriz. iki numara Usagi. Usagi Borderland'de beyaz tavşanı sembolize ediyor. Aynı zamanda Usagi Japonca'da tavşan demek. Kendisi aynı zamanda aynı beyaz tavşan gibi ana karaktere en çok yardım eden kişi. Hala Arisu hayattaysa bu Usagi sayesinde. üç numara Şapkacı. Şapkacı Borderland'de isminden de belli olduğu üzere çılgın şapkacıyı temsil ediyor. O da çılgın şapkacı gibi akıl sağlığı yerinde olmayan bir karakter. Ayrıca kendisinin aynı çılgın şapkacının çay masası gibi yanında olan insanların bulunduğu kendisinin en başta oturduğu bir masası da var. dört numara Chishiya. Chishiya Borderland'de sırtan kediyi temsil ediyor. Sırtan kedi gibi bulundukları dünyanın en gizemli karakteri. Bu gizemleri de dış görünüşlerinden de çokça belli oluyor. Aynı zamanda ana karakterin başını birçok kez belaya soksalar da onlara oldukça yardımcı oldukları zamanlar da var. Chishia'nın isminin sırtan kedinin İngilizce adı olan Cheshire Cat'e de benzerliği var aynı zamanda. Chishia'nın yüz hatlarının bir kediyi andırması da gözden kaçmıyor.
beş numara Kuina. Kuina Borderland'de mavi tırtılı temsil ediyor. Mavi tırtıl çokça tütün tüketiyordu. Kuina da eskiden çok sigara içen birisi olduğunu söylemişti. Ayrıca kendisinin ağzının kenarında sürekli bir sigara var. Kuina'nın trans bir kadın olduğunu biliyoruz. Trans dönüşümü de bir tırtılın bir kelebeğe dönüşünü sembolize ediyor. Zaten transseksüel dönüşüm sembolizmlerinde en çok metamorfozasyon, yani bir tırtılın kelebeğe dönüşümü kullanılır. Bir tırtıl olarak dünyaya geldiler ikisi de. Ama her zaman içlerinde bir kelebek vardı ve kelebek olmaları gerekiyordu. Günün sonunda bir tırtıldan çok güzel bir kelebeğe dönüştüler. Ayrıca Kuina'nın koyu mavi bir bikini giymesi de gözden kaçmıyor. Temsil ettiği karakterin rengini de gösteriyor. altı numara Niragi. Niragi Borderland'de Mart tavşanını temsil ediyor. Niragi aynı Mart tavşanı gibi manyak ve saldırgan bir karakter. Aynı zamanda şapkacının masasında çok önemli bir yere sahip, tıpkı Mart tavşanının çılgın şapkacının çay masasında sahip olduğu gibi. Ayrıca beyaz tavşanı temsil eden Usagi ile isimleri birbirine çok benzer ama karakterleri çok zıt. Tıpkı beyaz tavşanla Mart tavşanının bir tavşan olmalarıyla benzeyip ama karakter olarak birbirlerinin zıttı olması gibi. yedi numara Anne. Anne Borderland'de beyaz kraliçeyi temsil ediyor. Anne Arisu'ya en zor durumlarında yardım edip onun haklı olduğuna dair desteğini göstermişti. Tıpkı beyaz kraliçenin Alice'e desteğini göstermesi gibi. Ayrıca Anne bariz bir şekilde bu dünya hakkında diğerlerinin bilmediği şeyler biliyor. Kendisi büyük bir rütbeye sahip olmasının yanı sıra o da çoğunlukla temsil ettiği karakterin rengini, yani beyaz giyiyor. Kendisinin duruş ve bakışları da aynı bir kraliçe gibi oldukça güçlü ve zarif olduğu da gözden kaçmıyor. sekiz numara Mira. Mira Borderland'de kupa kraliçesini temsil ediyor. Dizinin sezon finalinden anladığımız üzere Mira bariz bir şekilde kupa kraliçesi. Onların sürekli iskambil kağıtları kazanmaları gereken bu dünyayı Mira yönetiyor. Tıpkı kupa kraliçesinin iskambil kağıtlarından oluşan bir dünyayı yönetmesi gibi. dokuz numara Chote ve Karube. Chote ve Karube de Morse ve Marangoz'u temsil ediyor. Morse ve Marangoz gibi sürekli birlikteler. Chote aynı Morse gibi akıllı. Karube'nin isminin kökeni de marangozluk için kullanılan tahtalardan geliyor. on numara Monica ve Sai. Onlar da Tweedledum ve Tweedledee'yi temsil ediyorlar. Karakterlerimizin Harikalar Diyarı'nın Kupa Kraliçesi tarafından yönetilen kısmında hapis kalmış bulunmaktalar maalesef. Ve iskambil kağıtları toplamaları gerekiyor. Buradan çıkabilmek için bir umut. Gerçekten yazar orijinal hikayeden çok iyi ilhamlar alarak bu hikayeyi çok güzel tasarlamış. Bu arada ikinci sezonun da geleceğini duyurdu Netflix. İkinci sezonda dört gözle bekliyorum. Şimdi aranızda önceki videomda bir Netflix yapımına saydırdığım için bu videoda başka bir Netflix yapımını takdir etmeme şaşırmış olanlar olabilir. Alice in Borderland'in bu kadar başarılı olmasının sebebi ana materyale sadık kalmış olmaları, kadronun şu an Japonya'nın en iyi genç oyuncularından seçilmesi, yönetmenlerinin kaliteli olması ve senaryoyu Amerikalıların yazmamasından kaynaklanıyor. Alice in Borderland'de çalışan herkes Japon. Netflix sadece gerekli maddi imkanları sağlamış bu yapım için. Bu yapımın neden başarılı olduğunu artık anlamışsınızdır. Diğer yapımlarda da işe karışmayıp sadece maddi imkanı sağlaman dileğiyle Netflix. Not ala. Evet, ilk analiz videomu da bitirmiş oldum. Böylelikle umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like'a basabilir, beğenmediyseniz dislike'a basabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için de abone olup zili çalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İskambil kağıtları aramaya devam edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.